Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir tane etkinlik yapacağım. Burayı çöp adam çizeceğim. Sonra su koyacağım. O hareket edecek. Bunu size göstermek istedim. Evet, şimdi ben buraya çöp adam çizeceğim. Hepiniz çöp adam çizmeyi biliyorsunuzdur. Ben şimdi videoyu durdurup çekeyim. Çünkü tek elimle çizemem. Bir de sağ elimle tutuyorum ya kamerayı, sol elimle çizemem. Sol elimle de tutamam arkadaşlar. O yüzden bu arada arkadan böyle değişik değişik sesler geliyorsa çok özür dilerim. Diğer odada Selman oynuyor kardeşim. Hadi arkadaşlar ben şey yapıp geliyorum. Çizip bu arada şu kalemle çizeceğim. Arkadaşlar ben bu kalemle çizdim buraya bir tane çöp adam. Şimdi ben acele çizdiğim için biraz <laughs> kötü oldu. Ama şimdi arkadaşlar ben bunu çok iyi bir yöntem biliyorum. Arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Şurada bir tane oyuncak var arkadaşlar. <laughs> Böyle. Bunu kardeşim almış. Orada <laughs> kalmış. Özür dilerim, videom bozuldu. Buraya bunu birazcık yarım saat bekleyeceğim arkadaşlar. Yarım saat bekledikten sonra geleceğim arkadaşlar. Yarım saat bekletip geliyorum. Arkadaşlar yarım saat bekledikten sonraki hali hiç böyle yapmadım arkadaşlar. Bıraktım öyle, hiçbir şey ellemedim. Şimdi buna su dolduracağım. Şimdi su dolduracağım yere gidelim. Arkadaşlar gittim geldim. Ben şuna bir su doldurdum. Bunu şimdi yavaş yavaş buna dökeceğim. Biraz zor olacak su elimle döktüğüm için ama. Ah! Korktum. Ah! Arkadaşlar. Durun bakayım, göremedim. Arkadaşlar bu bozuldu ya. Hemen yeniden bir tane daha yapıp geliyorum arkadaşlar ben. Ben bir daha yapıp geliyorum arkadaşlar. Bu arada şuradan görünüyorsa çok özür dilerim. Evet arkadaşlar ben yeniden yapacağım. Arkadaşlar yaklaşık yarım saattir falan uğraşıyorum. Hep kötü oluyor. Şimdiki arkadaşlar yaptım ama bakın şurada bir delik var. Onu çözemedim arkadaşlar niye olduysa. Şimdi bakın arkadaşlar çok güzel hareket ediyor. Bakın şimdi. Nasıl yapacağım? Arkadaşlar yok, böyle yapmayacağım ben. Bakın arkadaşlar dönüyor nasıl? Telefon olduğu için elimde. Arkadaşlar bu çok güzelmiş. Bakın dönüyor kafası. Tut elimi. Tut elimi. Ah. Ah. Arkadaşlar. Ah. Yalnız arkadaşlar getirince böyle yana bir elinizde titreşim oluyor arkadaşlar ya.
Wow. Ben yeniden yapacağım arkadaşlar. Çok güzeldi. Arkadaşlar benim çok hoşuma gitti. Ben bir daha yaptım. Bu bence hepsinden iyi oldu. Bakın arkadaşlar, hiçbir yerinde, şöyle göstereyim. Hiçbir yerinde bir delik yok. Sadece şurası biraz. Bakın arkadaşlar, çok hoşuma gidiyor. Bakın. Bakın bakın. Uhu. Gel buraya, gel buraya. Bakın. <laughs> Ben burayı toplayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bu arada bakın 4 dakika olmuş. Hatta 4 dakikadan biraz daha uzun. Birazdan video bitecek. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, likelamayı ve alt kısma yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ya da ne bileyim böyle neler açmamı, neler yapmamı istiyorsanız onları falan yazın. Öyle belki değişik şeyler yaparız. Daha değişik sizinle birlikte, siz bana abone olursanız. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.